Değerli kardeşlerim, bazen bir sözdür insanın hidayetine vesile olan, bazen bir fiildir insanın hidayetine vesile olan. Bunu kimse bilemez. Kardeşlerim, bundan bir ay öncesinde İzmir'in Alsancak semtine uğradık. Bir tekel bayisine vaaz nasihat için. Neyse, oranın sahibi olan arkadaşla tanıştık. İsmi Muhammed. Muhammed kardeşim dedim, sen bu ismi kime ait olduğunu, nereden geldiğini biliyor musun? Evet biliyorum hocam dedi. Kim peki dedim, kime ait? Bu dedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi. Peki Muhammed dedim, güzel kardeşim, şimdi bir müşterin gelse dışarıdan, Muhammed bana bir bira ver dese, sence uygun olur mu? Yok dedi. Onun için kardeşim bak dedim, ya ismini değiştir ya da mekanı değiştir. Ya ismini Johnny yap, Tony yap, Michael yap, Jack yap, yani buraya uyumlu olsun. Ya da bu mekanı ne yap, değiştir. Ve biz öğrendik ki o arkadaşın, yani Muhammed'in o tekelden kazancı da ayda 70-80 milyar kazanç elde ediyor tekelden, içkiden. Aradan 2 hafta geçti. Ben ikinci seans için dedim bir daha yanına gideyim vaaz nasihata. Ondan sonra aradım gitmeden önce neredesin diye kendisini. Ne yapıyorsun Muhammed, neredesin? Hocam dedi, ben orayı devrettim. Niye ya? E sen dedin ya, ya ismini değiştir ya da mekanı değiştir. Muhammed ismi hiç buraya olur mu? Ondan dolayı ben de mekanı değiştirdim. İşte gördünüz mü kardeşlerim, bazen bir söz insanın hidayetine vesile olabiliyor. Bazen bir fiil insanın hidayetine vesile olabiliyor. Bununla beraber bir sözle adamın delaletine vesile olabilirsin. Bir fiille adamın delaletine vesile olabilirsin. Onun için söylediğimiz sözleri, yaptığımız fiillere dikkat edelim kardeşler.